Bedenim bana aittir. Merhaba arkadaşlar. Bu slogan benim ve bütün çocukların. Vücudumuzda gördüğümüz ne varsa, elimiz, yüzümüz, gözümüz ve geri kalan her şey. İşte bunların tamamı sadece ama sadece bize ait. Bu nedenle bedenimizle ilgili söz hakkı da yalnızca bizim. Biz istemeden ve izin vermeden kimse bize dokunamaz. Bedenimizde bazı özel bölgeler bulunur. Sen özel bölgeleri duymuş muydun? Özel bölgelerimizi kapatmak için iç çamaşırı giyeriz. Bu nedenle kuralımızın ismi iç çamaşırı kuralı. Bu kuralın sadece iki maddesi var. Birincisi, kimse iç çamaşırımıza ve içinde kalan yerlere dokunamaz. İkincisi, biz de kimsenin iç çamaşırına ve içindeki yerlere dokunamayız. Biz çocukların ve yetişkinlerin bu kurala uyması gerekir. Bir de yalnız olmamız gereken özel alanlar var. Banyo yaparken, üstümüzü giyinirken ve tuvaletteyken tek başımıza olmalıyız. Küçükken ailemizdeki büyüklerden giyinmek ve yıkanmak için yardım alabiliriz. Ama büyüyünce tüm sorumluluk bizdedir. Şimdi de iyi ve kötü dokunuşlarla ilgili konuşalım mı? Senin yapılmasından rahatsız olmadığın ve istediğin dokunuşlar iyi dokunuşlardır. Mesela annenin babanın seni gıdıklaması, arkadaşlarının sana sarılması, öpmesi. Senin canını acıtan, sana kendini kötü hissettiren, seni korkutan ve rahatsız eden dokunuşlar ise kötü dokunuşlardır. Ancak en önemli şey senin onayın. Eğer sen istemiyorsan kimse sana dokunamaz. Mesela evimize gelen misafirler bize sarılmak, bizi öpmek isteyebilir. Gel seni bir öpeyim mi? Sarılayım mı sana yavrum? Gibi sorular sorabilir. Eğer sana dokunmalarını istemiyorsan, hayır, dokunmanızı istemiyorum demelisin. Israrla dokunmak isterse tekrarlayarak hayır demelisin. Bu davranışına devam ederse onları iterek ortamdan uzaklaşabilirsin. Az önce bahsettiğimiz kötü dokunuşlar var ya, işte onları sır olarak saklamanı isteyebilirler. Ancak sen asla saklama. Kötü bir sırrı saklamak zorunda değilsin. Hemen güvendiğin bir yetişkine bunu söylemelisin. Peki bu yetişkinler kimlerdir? Haydi gel seninle hayal oyunu oynayalım. Kendine bir çember oluşturduğunu hayal et. Bu çemberin adı güven çemberi olsun. Bu çemberin içine anneni, babanı, öğretmenini, diğer yakınlarını veya polisleri alabilirsin. Kime güveniyorsan ve kimi koymak istiyorsan. Yardım derken ne mi demek istiyorum? Eğer biri sana yapılmasını istemediğin, rahatsız olduğun kötü bir dokunuşta bulunursa 1. Çığlık at ve hayır de. 2. Oradan uzaklaş. 3. En güvendiğin bir yetişkinin yanına git, ona olanları anlat. Anlaştık mı?
Korkma, susma, anlat.